Kurban. Ee, Can, Can Bey, bütün vasiyetim sana ait. Bütün her şey ben öldükten sonra benim mezar
Ya neyin var abi? Döşeğim var amına koyayım. Döş... Ya.
döşeği de getireceksin abi. Etrafında ağaç koyacaksın. Ben sana söylüyorum bak. Burada ekran kaydı alın. Eğer sen yapmasan o bir tarafta gelirim seni bulurum.
Oo bak bu ağır oldu işte.
Sen ne ölmesinden bahsediyorsun? Ölmek ne alaka? Nereden çıktı?
Abi, abi her an ölebilirim.
Ya Hüso dayı da çok drama yapıyor ya.
Öbür taraf abi valla ben karışmam. Sana söyleyeyim.
Hüso dayı Allah korusun ağzına hayır aç deme öyle de.
Tamam ölebiliriz abi, hepimiz öleceğiz abi.
Abi gece beni tribe soktu ya.
Abi vasiyetim var.
Abi vasiyeti bitmiyor bir de sabaha kadar vasiyet saydı bana gece üç
Bütün borçlarım var.
Öyle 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 yapıyor.
dört.
<laughs>
Borçlarım var. Bir sürü borcum var. Onları ödeyeceksin. Hepsi tek tek yazdım deftere.
Hüso dayı marul kafaya yönden marul kafaya. Sen var ya sen işini biliyorsun.
Hüso dayı kaç bin borcun var? Tamam kaç bin T L borcun var?
Yakup isim verme Yakup.
Tamam.
Abi isim verme abi. Kurban olayım.
Yakup şey Hüso dayı kaç bin borcun var? Kaç bin T L?
Abi burada söylenmez. Ben hepsi de deftere yazmışım. Ona gö- WhatsApp'tan göndereceğim.
Yok abi yüksek mi? iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin.
Tek tek isimleri. Adres bile var.
Ya mezarıma bir şeyler koy diyor. Ne koy dedin sen mezarıma? Ne diyorsun abi sen ya?
Hüso dayı çok süzülmüşsün ya.
Etrafına şey koy. Ağaç koy. Yeşillik olsun. Her taraf yeşillik.
Hüso dayı dur ya Allah korusun ya dur abi ya.
Taş olmasın.
Hüso dayı çok süzülmüşsün. Niye?
Adam nasıl gelsin Amerika'dan abi? Nasıl gelsin?
Abi gelir o.
Hastalandın mı sen?
Nasıl gelmez?
Evet beyler, Türkler.
Hüso dayı hasta mı oldun?
Türk bayrağı bayağı on bin Türk bayrağı oldu şu an. on milyon mu lan bu? Hayır lan on milyon oldu herhalde kanka.
on bin.
Hüso dayı teşekkür ederim Zühtü dayı, Allah razı olsun.
on milyon. on milyon Türk bayrağı dayı.
Hüso dayı
on milyon mu?
Efendim canım.
hastalandın mı sen?
Hasta değilim abi. Vasiyet, vasiyet yapıyorum.
yüz bin lan yüz bin amına koyayım ya.
Sen ne diyorsun? Kafayı yemiş bu ya. Vallahi billahi bu anlamıyor ki abi. Vasiyetimi koy.
yüz bin yüz bin.
Vasiyetimi, vasiyetimi verin. Vasiyetimi.
Ama süzülmüşsün dayı süzülmüşsün.
Ben gidiyorum artık. Gidiyorum artık. TikTok, TikTok size kalsın.
Ya dayı sen canını verirsin TikTok'u vermezsin ya.
Abi de bir, böyle bir harbi ciddili bir ata binsene, ciddili savaş varmış gibi. Son son binişlerini zaten.
Bak sen son binişi.
Abi sonra he, doğru diyor.
Ya o, döş, o döşekle nasıl sağlam bir şey?
Doğrusun.
Hiçbir şey olmaz mı ona ya? Hiç mi böyle hiç yıkılmaz, kırılmaz, bozulmaz?
Attan düştü mü hiç dayı attan? Düştün mü hiç?
Dirilişi aç ya abi, dirilişi aç.
Abi beyefendi, gözlüklü beyefendi. Orada e, ben at koştururken lütfen sesinizi sessize alır mısınız? Rica ederim.
Dayı bak beni kızdırma ha bak. Yaşım var diye bir şey demiyorum beni kızdırma bak.
Abicim bak burada at koşturur. Senin yaşına da başlarım, sana da başlarım. Bak kafamı bozma abi.
Dayıcığım sen onu söyle attan düştün mü?
Ya sin, sinir.
Tepti mi at?
Ya sana ne sen atlatıyorsun?
Yakup, Yakup, Yakup,
Senin gözüne sokayım. Senin gözüne sıçayım.
<laughs> Dayı git düzel ya.
Vallahi.
Git düzel gel ya.
Vallahi.
Yakup, Yakup.
Bozulmuşsun.
Adam deli boş.
He,
<laughs>
Tamam abi izliyoruz.
Vallahi billahi.
Oğlum kızdırma adamı şimdi kalpten senin yüzünden gidecek. Dur Yakup.
Vallahi ya.
Dayı sakin tamam dayı.
Ne yapmasın abicim ya biz burada.
Tamam dayı tutarız onu.
Burada bak sizler ne güzel.
Tamam.
E, e, kurban olayım sizi burada ikiniz ne güzel şey yapıyorsunuz, geliyorsunuz yayınımız neşeleniyor, güzelleşiyor. Üçüncüye ne düşer?
Tamam sakin dayı.
Üçüncüye ne düşer abi?
Sen konuşma Yakup.
Vallahi billahi.
tamam.
Tövbe yarabbim tövbe ya.
Sakin Hüso dayım sakin.
Arkadaşlar yazılım bozuldu. Yazılım bozuldu.
Abi ilahi değil mi bu? İlahi değil mi? Hayır.
Dayı imanı yanlış yapma. Dayı imana. Yanlış yapma. İmanı yanlış yapıyor dayı. Oldu mu yani? Allah ıslah eylesin, ne diyeyim ya. Dayım bu yaşta yavaş çekim de yapıyor. Vay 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 vay.
Efekt var dayı, efekt var.
Efekt evet var var var.